Hocam bu sorular nasıl çözülecek?
Şimdi burada yapmamız gereken ilk iş soruyu bir okuyacağız. Farklı bir soru.
Evet hocam.
Metnin devamı yazılsaydı kullanılacak ilk cümle aşağıdakilerden hangisi olurdu derken, Alican, burada yeni bir paragrafın ilk cümlesini mi soruyor sence, yoksa bu paragrafın son cümlesini mi soruyor?
Hocam bence metnin devamı yazılsaydı diyorsa metnin devamını soruyor. Yani yeni bir paragraf sormuyor.
Evet, yeni bir paragrafın ilk cümlesini sormuyoruz burada. Burada sorduğumuz bu paragrafın devamı olsaydı.
Bu metnin devamı. Evet.
Öyleyse bu paragrafın sanki sonucu ne olacakmış gibi de düşünebiliriz.
Yani paragrafın son cümlesidir.
Evet, tümevarım gibi düşünürsek bu paragraftan neyi çıkarabiliriz gibi bir mantık yürüteceğiz.
Evet.
Şimdi paragrafı bir okuyalım. Bir karar verici için verilen kararın doğruluğu onun yeteneklerine, deneyimine ve bilgi birikimine olduğu kadar sahip olduğu veri kümesinin yeterliliğine de bağlıdır. Diğer bir deyişle kararın başarısında verilerin doğru depolanması, doğru sınıflandırılması, doğru ayıklanması, doğru işlenmesi ve doğru yorumlanması çok önemli bir rol oynar. Ancak karar süreçlerinin karmaşıklaşması, sayısal olarak daha fazla veriye gereksinimi ortaya çıkarmış, bu durum ise veri depolarının büyüklüğünü manuel olarak kontrol edilemeyecek boyutlara ulaştırmıştır. Evet, elimizde veriler var.
Evet.
Bu veriler sayısal olarak büyüyor. Veri depolama büyüklükleri oldukça genişliyor ve kontrol edilemeyecek boyutlara ulaşıyor.
Ve kontrol edilemeyecek. Ulaşıyor.
Şimdi şıklardan gidelim. Peki bunun sonucunda gelişmeler karar verme süreçlerine yardımcı olan veri madenciliği adında yeni bir sektörü ortaya çıkarmış olabilir mi?
Aslında çok mantıklı duruyor hocam. Böyle bir bütün gelişmeleri sayıyor ve bütün gelişmeler karar verme süreçlerine yardımcı olan veri madenciliği adlı yeni bir sektörü ortaya çıkarıyor.
Evet, olabilir diyoruz.
Uygun gibi sanki.
Bir soru işareti koyuyoruz, devam ediyoruz. Bu yukarıda saydıklarımız artık ekonomik sistemde veri ya da bilgi, mal ya da hizmet üretiminin faktörlerinden birisi olarak algılanmaktadır diyebilir miyiz? Burada ekonomik sistemde veri ya da bilgi, mal veya hizmet üretiminden bahsediliyor mu?
Bence bahsedilmiyor hocam.
Bak burayı ne güzel 3 farklı renkte paragrafı boyadık. Burada mal ve hizmet üretiminden, ekonomik sistemlerden bahsediliyor mu? Hayır.
Hayır hocam, hiç bahsedilmiyor.
Peki, C'ye geçiyoruz. Günümüzde iflas eden birçok şirketin iflasının arkasında dağ gibi yığılan verilerin değerlendirilmemesi yatmaktadır. Şimdi evet, verilerin çoğaldığı, bu durumun veri depolarının büyümesine sebep olduğundan bahsediliyor ama günümüzde iflas eden şirketlerden bahsedilmiş mi hiç Alican?
Hayır hocam, öyle bir özel bir olaydan bahsedilmemiş.
Evet, o zaman C şıkkını da geçelim. D'ye geliyoruz. Şirketlerin arşiv bölümlerinde verileri okumak üzere istihdam edilen personel sayısında artışa gidilmelidir. Yani veri arşivlemek için illaki personel sayısını artırmaya gerek var mıdır?
Evet.
Veya yukarıda personelle ilgili herhangi bir konuya değinilmiş midir?
Yine değinilmemiş.
Değinilmemiştir. E şıkkına geliyoruz. Karar vericiler bellek taşması sorununa karşı sorun stokunda bir yeniden yapılandırmaya gitmeli ve öncelikleri belirlemelidir diyor. Böyle bir şey söylenebilir mi?
Bellek taşımasından da bahsedilmiyor hocam.
Evet, burada bellek taşıması sonucundan hiç bahsedilmemiş.
Özel bir sorun değil yani.
Verilerin çoğalması vesaire var. Dolayısıyla doğru cevabın gelişmeler karar verme süreçlerine yardımcı olan veri madenciliği adında yeni bir sektörü ortaya çıkarmıştır diyor. Yukarıdaki sayılanlar aslında veri madenciliğinin neden ortaya çıktığını anlatıyor.
Gösteriyor.
Dolayısıyla doğru cevabımız A'dır diyoruz.